Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan örnek sorulardan senaryo üç sorularını çözeceğiz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki çizgili kasların kasılması sırasında meydana gelen değişimleri gösteren grafikleri çiziniz demiş. Çizgili kaslar kasılırken bol miktarda oksijenli solunum yapacaklar. Tabii ki burada laktik asit fermentasyonu da yapabilirler arkadaşlar. Dolayısıyla besin kullanacaklar, oksijen kullanacaklar. Besin kullanacaklar için besin miktarının tabii ki azalmasını bekliyorum. E, mevcut glikoz biterse zaman içerisinde depo glikojeni glikoza çevirip harcamalarını bekliyorum arkadaşlar. Bu da azalacak. E, oksijenli solunum yapıyorlar dedim. Dolayısıyla oksijeni kullanıp karbondioksit miktarını arttıracaklar. Kandaki kortizol miktarının artması ve normal seviyenin üzerine çıkması durumunda gerçekleşmesi beklenen olayları sırasıyla yazınız demiş arkadaşlar. Sonuç olarak burada salgılarken arkadaşlar şöyle bir şey var. Öncelikli olarak hipotalamus hipofiz bezini uyarıyor. Uyarıcı faktörüyle ya da uyarıcı hormonları R H diye de gösterebiliriz. Hipofiz bezi adrenokortikotropik hormon A C T H salgılıyor ve bununla beraber böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor. Buradan da arkadaşlar kortizol salgılanıyor. Burada kortizol aşırı artınca buradan sonra arkadaşlar e, hipotalamus ve hipofiz bezlerini geri bildirim ile uyaracak ve hipotalamusun ve hipofiz bezinin e, uyarıcı faktör ve adrenokortikotropik hormon salgılamasını engelleyecek. Negatif geri bildirim söz konusu olacak. Dolayısıyla hipotalamustan uyarıcı faktör salgılanması ve bu yüzden de aynı zamanda hipofiz bezinden A C T H salgılanması azalacak. Böylelikle kortizol hormonu normal seviyeye gelecek. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir nöronda impuls iletimi sırasında gerçekleşen olaylar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. X, Y, Z, T bölümlerinde meydana gelen olayları ve iyon değişimlerini yazınız. Sodyum potasyum pompasının görev aldığı harflenmiş bölümleri yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın burada e, şu X dediğimiz kısımda hücre dışı artı hücre içi eksi konumda ve şu molekül az olduğu yerden çok olduğu yere gönderilmiş. Yine bu molekül de az olduğu yerden çok olduğu yere gönderilmiş. Biz biliyoruz ki dışarının artı ve içerinin eksi olduğu durumda azdan çoka bir taşıma varsa burada zaten aktif taşıma yapılıyor ve aktif taşımayı sodyum potasyum pompası yapıyor ve sodyum potasyum pompası dışarıya doğru, içeriden dışarıya doğru sodyumları, dışarıdan içeriye doğru da potasyumları pompalıyor. Dolayısıyla biz buranın polarizasyon durumu olduğunu görüyoruz. Hemen Y kısmına bakıyorum arkadaşlar. Şimdi Y kısmında da dışarısı artı, içerisi eksi, yan taraftaki gibi. Ama biz burada e, kanallardan potasyum dediğimiz moleküllerin dışarıya çıktığını görüyoruz. Yani potasyum kapılarının açık olduğunu görüyoruz. Potasyum kapılarının açık olduğu kısım repolarizasyondur. Hemen Z kısmına geldim. Z kısmında dışarısı negatif, içerisi pozitif. Dışarının negatif olduğu kısmı depolarizasyon olduğunu zaten biliyorum. Ve burada sodyum kapıları açıktır. Ve dışarıdaki sodyum molekülleri içeriye girer. Böylelikle kırmızıların sodyum olduğunu görmüş olduk zaten. Ve tekrar e, son kısma T kısmına baktığımda sodyumların tekrardan dışarıya, potasyumların tekrar içeriye pompalandığını görüyorum. Yani burada tekrar bir polarize olma durumu söz konusudur. Yani sodyum potasyum pompası devreye girmiştir. Dolayısıyla X kısmına baktığımızda X kısmında polarizasyon gerçekleşmiştir. Y kısmında repolarizasyon gerçekleşmiştir. Z kısmında depolarizasyon gerçekleşmiştir. Ve T kısmında tekrar bir polarizasyon söz konusudur. Sodyum potasyum pompasının çalıştığı yerler X ve T yerleridir. Polarizasyon dediğimiz kısımda sodyumlar zaten gösterdik dışarıya, potasyumlar içeriye gelmiştir. Yine şekil üzerinde gösterdik. Repolarizasyon dediğimiz kısımda içerideki potasyumlar dışarıya doğru çıkmıştır. Depolarizasyonda dışarıdaki sodyum molekülleri içeriye doğru girmiştir. Tekrar polarize olduğunda sodyumlar dışarıya gönderilmiş, potasyumlar da içeriye gönderilmiştir. Dördüncü sorumuza bakalım. Eklem çeşitlerini yazarak her birine birer örnek veriniz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk olarak biliyoruz ki oynar eklemim var. Oynar eklemime ben pazu kemiği ile ön kol kemiği arasındaki eklemi verebilirim. Yarı oynar eklem baktığımızda omurlarımızdakini verebilirim arkadaşlar. Omurlar arası eklem. Özellikle bel omurlarını verebiliriz burada. Oynamaz eklemlere bakacak olursam burada ise arkadaşlar direkt kafatası veya leğen kemiğini arasındaki, yani kalça kemiğindeki eklemleri verebilirim. Beşinci sorumuza bakalım. Dumbbell'la kol kasını geliştirmek için yapılan hareketlerin görseli aşağıda verilmiştir. Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçen ön kol kası hücresinde meydana gelen değişiklikleri yazınız demiş. Şimdi bakın birinci durumda kasılma anı, ikinci durumda ise gevşeme anı. Yani biz gevşemeye göre cevap vereceğiz. Burada baktığımızda gevşeme anında iki Z çizgisi birbirinden uzaklaşır diyeceğiz. iki Z çizgisi arasına sarkomer dendiği için arkadaşlar sarkomer boyu uzar yine diyebiliriz. Arada birleşmiş olan H bandı vardı. Kasılma anında H bandı birleşir çünkü. Dolayısıyla H bandı görünür hale gelir. Kasılma anında I bantları da daralmıştı. Şöyle gösterecek olursam hemen. Şuralar I bandı. Kasılma anında bunlar daralıyordu. Dolayısıyla I bandı genişler diyoruz arkadaşlar. Tam şu miyozine eşit olan kısım ise A bandıydı. A bandının boyu kasılırken de değişmemişti. Dolayısıyla gevşerken de değişmeyecek. Yine ipliklerde bir değişim olmayacak. Yani aktin ve miyozin ipliklerinin boyu değişmez. Ve toplamda kasın boyu uzayacak, eni daralacak. Kasın hacmi değişmez. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Kulakta bulunan reseptör çeşidini yazınız demiş. Arkadaşlar kulakta bulunan reseptör çeşidi mekano reseptördür. Basınca ve dokunmaya duyarlıdır. Hatta titreşime diye de ekleyebiliriz.
Yedinci sorumuza bakalım. Kas iskelet ilişkisi bağlamında antagonist kaslara birer örnek vererek, bir örnek vererek çalışma prensibini açıklayınız demiş. Antagonist kaslar arkadaşlar birbirine zıt çalışan kaslardır. Yani biri kasılırken diğeri gevşer diyoruz arkadaşlar. E burada baktığımızda özellikle bacağımızda, kolumuzda bulunan kaslar buna örnektir. Uyluk kemiğimizin ön tarafında bulunan kasların çalışmasıyla arka tarafındaki kasların çalışması birbirine antagonisttir. Ekleyebiliriz. Uyluk kemiğinin önündeki ve arkasındaki kaslar diyebiliriz. Aynı şekilde pazu kemiğinin yine ön ve arka tarafında kalan kaslar da örnek olarak verilebilir. Proteinlerin kimyasal sindirimi ile ilgili görev alan organları ve enzimlerini yazınız demiş. Arkadaşlar hemen başlayacak olursak ilk olarak burada proteinlere pepsin enzimi müdahale ediyor ve onları polipeptit zincirine dönüştürüyor. Bu olayın gerçekleştiği yer midedir. Yine ince bağırsakta, ince bağırsağa geçiyor ve burada e, ikinci olarak tripsinojen ve kimotripsinojen enzimleriyle karşılaşıyor. Bunları aktifleşip karşılaşıyor bunlarla. Bunların geldiği organ, üretildiği organ pankreastır. Bundan sonra ince bağırsakta yine devam ediyor. Artık karboksipeptidazlar, aminopeptidazlar ve dipeptidazlar devreye giriyor. Ee, burada da arkadaşlar ince bağırsakta çalışarak son monomerlerine dönüşüyor. Hatta burada karboksipeptidazlar aynı zamanda pankreas epitel hücrelerinden de salgılanmakta. Oraya da dahil edebiliriz. Ama temel manasıyla pepsin mideden, tripsinojen ve kemotripsinojen pankreastan ve diğer enzimler ince bağırsaktan müdahale ederek son monomerlerin oluşumunu sağlarlar. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Sindirimde görevli hormonlar, bunların salgıladığı organlar ve etkileri ile ilgili tabloda verilen boşluklara uygun cevapları yazınız demiş. Hemen bakalım. İlk olarak gastrin hormonundan bahsetmiş. Gastrin hormonu mideden salgılanıyor arkadaşlar ve dönüp dolaşıp tekrar mideyi ekle, etkileyerek mide öz suyu salgılanmasını sağlıyor.
İnce bağırsaktan salgılanan bir hormon demiş. Pankreastan pankreas öz suyu salgılanmasını sağlıyor. İnce bağırsaktan iki tane hormon salgılanıyor. Bunlardan biri kolesistokinin, biri de sekretin hormonu arkadaşlar. Sekretin e, pankreastan bikarbonat salgılatırken kolesistokinin pankreas öz suyu salınımını sağlıyor. Aynı zamanda e, kolesistokinin e, safranın safra kesesinden safranın koledok kanalı ile ince bağırsağa, yani on iki parmak bağırsağına boşaltılmasını sağlıyor. Hemen alttakine bakalım. Sekretin demiş. Az önce söyledim. Sekretin hormonu da ince bağırsaktan salgılanıyor. Bu sefer de arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanarak pankreas uyarıyor ve pankreastan bikarbonat üretimini ve salgılanmasını uyarıyor. onuncu sorumuza bakalım. Yağların hidroliz edildiği bir hücrede gerçekleşen tepkime verilmiştir. Tepkimeye göre hücrenin pH değeri, su miktarı ve hücrenin asitliğinin zamana bağlı değişiminin grafiklerini ayrı ayrı çiziniz demiş burada bize. Hemen şöyle hazırlayalım. Zaman, pH, zaman, su miktarı, yine zaman ve hücrenin asitliği diyelim. Şimdi yağ moleküllerinin hidrolizine baktığımız zaman bir kere hidroliz sırasında suyun kullanıldığını görüyoruz. Yani girenler kısmında olduğunu görüyoruz. O yüzden ben direkt su miktarı azalır grafiğini çiziyorum. Sindirim işlemi tamamlandıktan sonra gliserol ve üç tane yağ asitinin olduğunu görüyoruz. Yani asit üretimi söz konusu burada. Asit üretimi söz konusu olduğu için hücre asitliğinin arttığını görüyoruz. Asitlik artarsa pH değerinin de düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.